Merhaba. Hepinize iki bin yirmi birin ilk videosuyla hoş geldiniz diyorum. Enerjim yenilendi mi bilmiyorum. Ee, nispeten yenilenmiş gibi. Hmm, ve yeni bir şeyler olsun diye aslında ya Nur Topu'na ilk başladığımda hep bu lafı <laughs> kullanıyorum ama iki bin on dokuz Aralık'la beraber başlamıştım ve on iki burç için arkadaşlar zodyak videolarıyla başlamıştım. Dedim ki iki bin yirmi bire başlarken de aslında aynı şekilde başlamalıyım. Umarım devamı gelir. Hemen şunu söylemek istiyorum. Videoları vakit buldukça çekip yükleyeceğim. Tahminen ilk haftada hepsi tamamlanmış olur. Hani o yüzden sizden ricam arkadaşlar, sormayın işte yorumlarda Başak nerede bilmem ne nerede. Henüz ortada değil olacak cevap. Hani, e, yani dönmeyeceğim zaten o cevaplara da. Boşuna yapmayın onu. <laughs> Fırsat buldukça yapacağım. Mesela bugün üç tane burcun videosuyla başlamak istedim. Normal Zodyak'taki sıralamayı kullanacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoda Koç burcuyla ilk burcumuzla başlıyor. iki bin yirmi bir videolarını zaten yapacak vakit bulamamıştım. Ondan niyeyse vazgeçtim. Biraz da sürprizle bırakalım. Ocak ayı için iki bin yirmi birde koçları neler bekliyor bunlara bakalım. Çok da uzun tutmak <laughs> istemiyorum her zamanki gibi arkadaşlar. Ama belli de olmaz yani. beş tane kartla genel enerjiye bakacağım koçlar. Birisi sizden ayrıldıysa ama geri dönüş yaşayabilirsiniz Ocak ayında. Geçmişten bir insanın geri dönüşü olabilir. Ya da siz birinden ayrılmışsınızdır koçlar. O size geri dönecek de olabilir. Bir kısmınız bunu yargılayacak biliyorum ama tutamadım. Evet, biz bizeyiz canlarım. <laughs> Boş verin. Şimdi evet, koçlar için bakalım. Güneş, yükselen Venüs ve Ay tüm koçlar için. Benim niyetim bu açılımın size Ocak ayı için ışık olması koçlar. Güneş, yükselen Venüs ve Ay tüm koçları için. Evet. Koç burcu Ocak ayı, Koç burcunu Ocak iki bin yirmi birde neler bekliyor? Kart öyle bir uçtu ki. <laughs> Düşük enerjiler sizden uzak dursun arkadaşlar. Ama bir ihtimal seneye birazcık düşük enerjiyle, belki rekabetin yüksek olduğu bir iş yerinde çalışıyorsanız atıyorum, orada başınız ağrıyarak, belki fazla çalışmak gerekerek gibi gibi girebilirsiniz. Rekabetle alakalı bir konu devreye girebilir ya da başka insanlar, çevrenizdeki insanlarla alakalı. Hmm, bilemiyorum. Onlarla alakalı bir şeyler duyabilirsiniz mesela. Sizin arkanızdan konuştuğuyla ilgili olabilir ya da Ocak ayının başında belki de çok kulak kabartacaksınız koçlar. Bu da mümkün. Hani diğer insanlar ne der ya da işte acaba birileri benim arkamdan iş çeviriyor mu? Ama bunun sebebi romantik bile olabilir. Yani ilk gelen kart çünkü asa beşlisi oldu. Bir çatışma halinden de bahsediyor. Yaşanabilecek bir zorlukla belki de başlıyorsunuz. Ama benim kendi sistemimde genelde bu düşük enerjiyi gösterir. Kıskançlık olabilir vesaire olabilir ya da enerjinizi düşüren neyse sanki onun o geçmişten de geliyor gibi, bu iki bin yirmiden gelen bir şey. O düşük enerjiyle başlayıp böyle bir hmm, çok motive olamayabilirsiniz yani yeni başlangıçlar yapmaya. Hmm, bakalım iki bin yirmi bir Ocak ayında koçları neler bekliyor? Fakat burada bir imparator var ki bu da tarotta koçun kartı aslında. Kısa süre içinde bence yine eski versiyonunuza, özünüzdeki o imparatora geri döneceksiniz. Yani birçok şeyi kontrol altına alacaksınız. Sadece hissiyatım ocağın başında birazcık her şey kontrolünüzün dışında gelişiyor gibi olabilir sizin için. Ama bu bence sizin enerjiniz. Yani çok duygusal yaklaşmamaya karar vereceksiniz belki de. Yani bu aklını başına da toplama enerjisi. Benim sorumluluğum altında olan işim var, gücüm var, bir takım insanlar var belki. Ve ben onlara faydalı olmalıyım. Ben liderlik yapmaya devam etmem gerekiyor. Ya da enerjinizi düşüren bir imparator olma ihtimali de var. Aklınızdaki kişi de diyebilirsiniz buna. Bilemiyorum. Ama bu bence yıla çok güzel başlamanızla da ilgili. Belki ilk günler birazcık başınız ağrıyabilir. Düşük enerjiye sokacak bir şeyler olabilir. Ama kısa süre içinde de Ocak ayında imparator enerjisine geri dönüyorsunuz. Yani hayata çok duygusal yaklaşmamak, yapılması gerekenleri yapmak, Lideri oynamak ya da lideri hmm, yaşamak. Fakat burada bir kılıç onlusu da geldi. Bir şeylerin sonu geliyor olabilir sizin için. Bir şeylerin pimini çekecek olabilirsiniz arkadaşlar. Vadesi dolan ne diye belki de sorabilirsiniz. Acaba neyin vadesi dolmuş olabilir koçlar? Çünkü kafanızda bitirdiğiniz bir mesele var burada ve diyorum ya, bu en çok önemsediğiniz bir imparator vardır. Kiminiz için babanızla olan ilişkiyi bitirmek olur. Kiminiz için bir patronla, bir iş yeriyle olan ilişkiyi sonlandırmak da olabilir. Telefonumun sesini kapatıyorum. <clears throat> Bir patronla alakalı da olabilir bu. Çünkü burada bir iş yeriyle alakalı konu, enerjinizi düşüren bir durum mümkün. Ya kiminiz o iş yerinden ayrılmaya bile karar verebilir. Ani gelişme yaşanabilir. İhanet temaları da var birazcık arkadaşlar. Bir şeylerin sonu gelmişse onu belki de koçlar bitireceksiniz böyle. Ocak ortası gibi. Ocak ortası gibi keskin bir sonlanma var. Kafa, kafamda bittin sen. Kafamda bitti. Evet. Ocak iki bin yirmi birde koçları neler bekliyor? Ocak iki bin yirmi birde koç burçlarını. Valla beş kart dedim de nasıl fırlıyorsa öyle şey yapıyorum. Nedense ocağın ortasında ani bir gelişme yaşanabilir diyorum ya, birileri gözünüzden düşebilir. Sanki imparator görüyordunuz o insanı, enerjiniz düşüyordu ama sebebini tam algılayamıyordunuz. Aslında bu insan her kimse, buna güveniyordunuz. Ama bir şey oluyor, belki bir ihanet, belki bir aldatma ve böyle gözünüzü açmanız gerekiyor gibi. Bu duyacağınız haber ya da yaşanacak gelişme bir anda ama sizin ım, tutkunuzu yitirmenize sebep olacak. Bir insanla alakalı ya da bir olay, durum, hayatınızda önem arz eden bir şeyle ilgili bir anda ateşinizi, motivasyonunuzu arkadaşlar ya da yaşadığınız çekimi o insana ya da duruma yitirebilirsiniz. Ateş kaybı yaşanabilir ve bunun sebeplerini bence yaşadıkça göreceksiniz. Alacağınız bir haber burada etkili olacak gibi hissediyorum. Kılıç şövalyesi. Yani bir haber size geliyor burada. Bir haber geliyor. Bu bir durumu bitirmenize ve netlik yaşamanıza yardımcı olacak. Belki de o yüzden çok duygusal yaklaşmak istemeyeceksiniz. Yani duygudan arınıp soğuyacaksınız sanki bir duruma karşı.
Ve Azize enerjisi de geldi. Bu da güzel bir enerji. Yani ne kadar burada imparator başka bir insan da olabilir gerçekten. Ama kendi duygusal dünyanızda ya da kişisel ilişkilerinizle alakalı da bir aydınlanma yaşayacak olabilirsiniz. Spesifik bir insanla bir ilişkiyi bitirme temasını ama ben daha çok hissettim arkadaşlar. Ötesini göreceksiniz. Sıkıntı yaşadığınız, kafanızda soru işaretlerini çok barındıran durum neyse o konuda ama bir netlik yaşayacaksınız. Duygusal açıdan da bir özgürleşme hissediyorum koçlar. Fakat o duyguları o insana ya da duruma yansıtmadan bitirecek olabilirsiniz. Bakın burada kılıçlarla bitirme var. Belki de siz mesaj atacaksınız. Belki de haberi siz vereceksiniz. Böyle bir enerji. Bekleme enerjisinde olduğunuz durum neyse onunla alakalı bir aksiyona geçecek olabilirsiniz. Bir karara varacak olabilirsiniz yani. Kafayı taktığınız şey neyse diyeyim. Ya da anlayacaksınız onu Ocak ayında. Ben neyi kafaya takıyorum bu aralar? Ben neyin beklentisindeyim ya da acaba neyi bekliyorum? Bir şeyler için doğru zamanı bekliyor da olabilirsiniz. Kiminiz için bu? Mesela iş yerinden çıkmak için doğru zaman. Evet koçlar, bakalım. Gerçekten ama videoyu böyle çok uzatmamaya karar verdim. Bilirsiniz eskiden böyle bir otuz dakika, kırk dakika, elli dakika uzatırdım. Ama şimdi öyle olduğunda on iki burç inanılmaz bir hmm, vakit alıyor arkadaşlar. Sadece vakit değil, enerji alıyor. O yüzden bakalım iki bin yirmi bir niyetlerimden biri videolarımı belki daha kısa tutmak olur. Peki iki bin yirmi bir Ocak ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Bakalım arkadaşlar. Mu- ya kiminiz ama hayal dünyasından çıkıp mucizelere duyduğu inancı kaybedecek olabilir şu manada. Belki bir mucize olur diye bekliyordunuz. Bir insanla alakalı da olabilir bu romantik. Fakat belki de artık gerçekçi davranmanız ve duygularınızdan arınıp yani fakat o orada yaşanan bir netlikle de karar, karar vereceksiniz. Bir şeylerin pimini çekiyor gibisiniz. Belki de size kucak açmayan bir iş yeri ya da bir kişinin. Belki de şunu sorabilirsiniz. Nerede güvende hissediyorsunuz koçlar? Nerede güvende hissediyorsunuz? Çünkü gerçekten aklınızı başınıza toplamanız gereken bir ay. Çok duygusallığa yer yok gibi de hissediyorum. O yüzden ne enerjinizi düşürüyorsa onun pimini çekerek başlayın.
iki bin yirmi bir Ocak ayında koçları neler bekliyor? iki bin yirmi bir Ocak ayında Koç burcunu neler bekliyor? Bir şeylerden iyileşmeye çalışıyorsunuz ama o iyileşme sürecinde hoşunuza gitmeyecek, dediğim gibi ihanet, aldatma da olabilir bu. Bir takım şeyler kulağınıza gelecek olabilir. Ya da arkadaşlar iyileşme dediğin şey, şifa dediğin süreçte hani ne çok lay lay lom ne de pürüzsüz bir süreç değil mi? Bir anda hayatımızda bir kargaşa, bir tornado etkisi yaratabiliyor. İçinden çıkılmaz bir hal alabiliyor. En, yani. Ama dikkat ederseniz burada evet yaşanan bir zorluktan bahsediyor sizin için koçlar. Fakat burada kelebekler de var. Yani aslında dönüşümün de habercisi. Neye belki dönüşüyorsunuz mesela? İmparatora. Hayatınızda daha güç elde ettiğiniz bir durum. Demek ki fazla güç verdiğiniz bir kişi ya da bir durum varsa o gücü geri almak gibi bir tema da olabilir. Çünkü bir şeyleri beklemekten sıkılmışsınız. O beklediğiniz şeyle alakalı yaşanacak gelişme gibi hissediyorum. iki bin yirmi bir Ocak ayında koçları neler bekliyor? iki bin yirmi bir Ocak ayında Koç burcunu, Zodyak'ın ilk ve özel burcu. Evet, güven kaybı yaşayacaksınız bir duruma, bir insana. Artık bir de şeyi hissediyorum koçlarda. Tabii koçlar ani hareket edebiliyor da bir güven kaybı, güven çok önemli koçlara ve bence kolay güvenmiyorsunuz sevgili koçlar. Yani güven sağlamak kolay. Ya şimdi güvendiğinde de koç burcu ama hmm, çok korumacı yaklaşmaya başlayabiliyor güvendiği şeye karşı. Fakat o bu durum onu bir noktada körleştirebiliyor. Gerçeği göremeyebiliyor ya da fazla güvenle de başlayabiliyor. Bir noktada bu durum ama sizi kurban pozisyonuna da sokabilir. Yani kurban pozisyonunda müsait en, en müsait burçlardan biri mesela aslında koç. O yüzden kendimize sormalıyız belki de ko-, ko-, koç, koçlar. Ben kendimi fedai gibi atıyor muyum herhangi bir konuda öne? Fazla mı kendimi öne atıyorum? Buna da İngilizce'de overextend yourself derler. Hani kendini çok böyle çok kendi merkezinden çıkıp biri, birine memnun etmeye çalışmak örneğin. Ya da birinin suyuna gitmeye çalışmak. Buna karşı da dikkat etmekte fayda var. Ama bir insan ya da bir durum sizin artık güveninizi kaybedecek gibi. Fakat bunun da yaşanması gerekiyor ki şifa o güven kaybında yaşanacak hmm, sarsıntıdan gelecek.
Elini böyle yapmaya devam et Meriç. Evet. iki bin yirmi bir Ocak ayında koçları neler bekliyor? iki bin yirmi bir Ocak ayında gerçek sizi bekliyor ama her türlü bir aydınlanma. Azize enerjisi de görmüştük ya. Gerçeğin kılıcını arkadaşlar, koçlar siz tutuyorsunuz. Gerçeğin kılıcını siz tutuyorsunuz burada. Ve gerçek yıkılmaz. Gerçek öyle ya da böyle ortaya çıkar. Çünkü kökü sağlamdır gerçeğin. Yalan öyle değil. Yalan havada kalır. Ya da uç, uçar gider. Yerini sevmediğinde başka bir toprağa da gidebilir. Yalan boş durmaz ama gerçek köklenmeyi sever. Ne diyorsun? Gerçekten bir aydınlanma yaşayacak gibisiniz ama bu aydınlanmada sizin artık ilerlemenize, kendi hayatınızda yani move on, ilerlemenize yardımcı olacak gibi ve kesinlikle bir salma teması var arkadaşlar. Neyin vadesi doldu diye belki de şimdiden bir kendinize sorun derim ki yaşanabilecek gelişmeler koçlar sizin için çok sarsıntılı olmasın. Çünkü bir şeylerin vadesi dolmuş, bir şeylerin de pimi çekilecek gibi. Bakın isteyince oluyor. <laughs> on, on yedi dakikaya yakın video. Burada bitiriyorum. Sevgili Koç burcu nur, top, nur topları. Umarım keyif almışsınızdır. Benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz nurtoputarot et gmail nokta com, Instagram'da nurtopu tarot, WhatsApp'ta sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz dokuz otuz beş on yedi'den ya da Twitter'da Nurtopu Tarot'tan benimle etkileşime geçebilirsiniz. Ben iki bin yirmi bire bak hissediyorum. Videoda sanki bir yenilendim, ne dersiniz arkadaşlar? Siz de umarım yeni yeni girersiniz. Böyleydi. Kanalıma yeni gelenler de, e, özgürlük sizde. İster abone olun, ister olmayın. Hepinizi seviyorum. Hasta la vista.